Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tetanozun ne kadar ciddi bir hastalık olduğunu ve aşıların hayatımızdaki önemini unutulmaz bir kamyon şoförünün dramatik hikayesiyle anlatacağım. Tetanozdan herkes korkar, hele paslı bir çivi batması düşüncesi bile içimizi ürpertir. Hayatımda çok az tetanoz vakası gördüm ama en etkileyicisi, ensesindeki bir beni aldırıp yola çıkan bir kamyon şoförünün hikayesiydi. Kamyonu bozulunca altına girip tamir ederken, pansumanı açılıyor ve yoldaki kirli toprak yarasına bulaşıyor. Ne yazık ki yarayı temizletmiyor ve kısa süre sonra kasılmalar başlıyor. Bu durum generalize tetanoza dönüşüyor ve solunum cihazına bağlanmasına rağmen maalesef hayatını kaybediyor. Bu acı hikaye bizlere aşının ne kadar önemli olduğunu ve tetanoz gibi korkutucu hastalıkların günümüzde neden çok nadir görüldüğünü açıklıyor. Aşının kıymetini bilelim, çünkü o, hayat kurtaran en önemli ilacımızdır.